Aliaf, gece gökyüzüne bakmayı çok severdi. Gökyüzü, parlayan yıldızlarla doluydu. Her biri bir sır saklıyor gibiydi. Bir gece gökyüzünden bir yıldız düştü. Ormana doğru yumuşak bir fısıltıyla indi.
O düşen yıldızı bulmalıyım.
Aliaf çok meraklanmıştı. Düşen yıldızı bulmaya karar verdi. Aliaf, ışığın izini takip etti. Işık onu ormanın daha da derinliklerine götürdü. Ağaçlar daha da uzadı ve gölgeler daha da büyüdü. Aliaf korkmuyordu. Büyülü bir şeyin onu beklediğini biliyordu. Sonunda bir açıklığa geldi. Açıklığın ortasında düşen yıldız duruyordu.
Bu nedir?
Yıldız aslında bir yıldız değildi. Küçük, parlayan bir yaratıktı. Işıktan kanatları ve yıldız tozu gibi gözleri vardı.
Korkma, benim adım Ziya. Yardımına ihtiyacım var.
Ne oldu?
Gökyüzünden düştüm. Şimdi evime geri dönemiyorum.
Aliaf yardım etmesi gerektiğini biliyordu. Ziya'ya bir yol bulacağına söz verdi.
Söz veriyorum Ziya, bir yolunu bulacağız.
Ziya, yıldız yolunu bulmaları gerektiğini açıkladı. Bu gökyüzüne geri dönen gizli bir yoldu. Aliaf nerede bulacağını bilmiyordu. Ama Ziya'ya yardım edeceğine söz verdi. Birlikte ormana doğru yola koyuldular. Uzun süre yürüdüler. Orman karanlık ve gizemliydi. Ama Aliaf korkmuyordu. Yanında Ziya vardı. Hikayeler paylaştılar ve birlikte güldüler. Kısa süre sonra küçük bir köye geldiler.
Bak Ziya!
Köylüler nazik ve misafirperverdi. Aliaf ve Ziya'ya yiyecek ve dinlenecek bir yer verdiler. Aliaf onlara Ziya'yı ve Yıldız yolunu anlattı. Köylüler dikkatle dinlediler. Yıldız yolu hakkında hikayeler duymuşlardı. Yaşlı bir kadın gülümsedi.
Yıldız yolunu bulmak için Bilge Baykuş'u aramalısınız.
Uzaktaki en yüksek dağı işaret etti.
Tam tepesinde yaşıyor.
Aliaf ve Ziya köylülere teşekkür etti ve dağa doğru yola koyuldular. Tırmanış uzun ve zordu. Yol dik ve kayalıktı. Ama Aliaf yeni arkadaşına yardım etmeye kararlıydı. Bilge Baykuş'u bulacaklarını biliyordu. Daha yükseğe tırmandıkça hava soğudu. Rüzgar etraflarında uluyordu. Ama Aliaf asla pes etmedi. Ziya'nın ona güvendiğini biliyordu. Sonunda zirveye ulaştılar. Orada bir dala tüneyen Bilge Baykuş vardı.
Başardık Ziya, işte Bilge Baykuş.
Baykuş çok yaşlı ve çok bilgeydi. Aliaf sorunlarını anlatırken sabırla dinledi. Konuşması bittiğinde Baykuş yavaşça başını salladı.
Yıldız yolunu biliyorum. Ama bulmak kolay değil.
Yapabileceğimiz bir şey var mı?
Size üç bilmece soracağım. Eğer onları çözebilirseniz yolunuzu bulacaksınız.